Selamlar dostlar. Bu videoda sizlere Binance T R ve Binance Global'in depremzedeler için ve deprem bölgesinde bulunanlar için yüz dolarlık B N B airdrop'unun detaylarını aktarmaya çalışacağım. Binance T R resmi Twitter hesabından açıkladığı, e, tweet'e göre arkadaşlar gördüğünüz gibi deprem bölgesinde bulunan kullanıcılar için, e, yüzer dolar B N B airdrop'u ile, e, hesaplarına aktarılacağını paylaşıyor. Tabii ki bu hesapların öncelikle yedi Şubat'tan altı Şubat'tan önce açılmış olması bizler için önemli faktörlerden birkaç tanesi. E, burada da detayları bizlere sunmuş Binance T R ve Binance kullanıcılar bu yüzer dolarlık, e, yar-, deprem yardımından faydalanabileceğini belirtmiş durumda. Ve arkadaşlar detaylar için bir bağlantı linki paylaşmış ve burada da, e, yardım programı hakkında sıkça sorulan sorular şeklinde bir uzunca bir, e, detaylı ma-, paylaşım yapılmış arkadaşlar. Uygulamalar için de gördüğünüz gibi sol üst kısmından profil seçeneğine tut-, e, tıkladığınız takdirde ödül merkezine geleceksiniz. Burada da arkadaşlar deprem yardım fonu diye gördüğünüz gibi bulunuyor. Burada da başarılı bir şekilde çevireceksiniz. Ardından hesabınıza başarılı bir şekilde geldiğini görebilirsiniz. Burada bütün detayları paylaşılmış durumda. E, bu bizler için önemli arkadaşlar. Tabii ki bunun yanında da şunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, ekstra olarak da şunu ekstra eklemek istiyorum. K Y C işlemlerini başarılı bir şekilde yapmanız bizler için önemli arkadaşlar. E, tabii ki bu, e, bizler için önemli olduğu gibi ekstra olarak da Binance yardımlarda bulunmaya devam ediyor. E, acil deprem temyiz yardımı olarak bir bağış, e, toplamaya devam ediyor Binance. Tabii ki borsalardaki, e, gerek coinlerin yaptığı açıklamalar, çalışmalar olsun, gerek borsaların yaptığı açıklamalar olsun, e, güzel fonlar, bağışlar toplanıyor diyebiliriz ki şu ana kadar da elli beş bin dolarlık bir deprem yardım fonu toplanılmış durumda arkadaşlar. Bu bizler için tabii ki depremzedeler için, bunlara gidecek yardım için fazlasıyla, e, sevindirici haberlerden birkaç tanesi ki Floki de bildiğiniz üzere bizim ilgilendiğimiz coinlerden bir tanesi. Floki'nin açıklaması da var. Baktığımızda Floki son D A O önerisinde Türkiye deprem desteği N F T'sinin yayınlandığını ve gördüğünüz gibi gelirin yüzde yüzünü Türkiye deprem yardımında harcanacağını ya paylaşan açıklamalar bulunmuş ve desteğini burada bizlere paylaşmış durumda Floki. Resmi Twitter hesabı ve ceek V R Türkiye'de de geçmiş olsun dileklerini paylaşan yazılar mevcut durumda. Bu tarz açıklamalar, bu tarz çalışmalar kripto borsasından görmek de bizleri sevindirdiğini açıkça söyleyebiliriz. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Herkese tekrardan bol bol geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.